Konya'nın Ahırlı ilçesi Merkez Camisi olarak bilinen Süleyman Efendi Camisi'ndeyiz. Burası bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Merkez Mahallesi'nde inşa edilmiş. Süleyman Efendi aynı zamanda bir Nakşi şeyhi ve mürşidi olarak biliniyor. Caminin çıkışında hemen sol tarafta da türbesi var. Orada da metfun kendisi. Caminin güzel bir e, atmosferi var. E, Osmanlı'dan, Osmanlı'nın son döneminden kalma motifleri var. Onları size göstermek isterim. Şöyle baktığımız zaman burada bir yıldız, ahşaptan yıldız motifi var. O yıldız motifinin yansımasını da halıya işlemişler. Böylece güzel bir ahenk oluşmuş. Şuradaki ahşap direklerin belki boyanması sonradan yapılmış olabilir ama boyalarda renk olarak, çeşit olarak, işleme olarak güzel bir atmosfer vermiş buraya. Şu üst kat mahfel dediğimiz bayanlar kısmı. Burada da orijinal işlemeler var. Şu orijinal işlemeleri size göstereyim. Şu işlemeleri görüyorsunuz. Çok harika işlemeler. Bu tavandaki bağlantı yerlerinde güzel ahşap işçilikleri var. Şurada güzel bir ahşap işçilikleri var. Bu işçilikler çok hoş işçilikler. Hakeza şurada bir minberimiz var. Minberimiz de özellikli. Böyle bir sarık sanki taşıyan bir insan şeklinde sanki yapılmış. Güzel bir ahşap işlemeli minber inşa edilmiş burada. Burada da mihrabımız var. Allah bu camiye emek veren, bugüne kadar getirin gelmesinde vesile olan herkesten ebeden razı olsun.